Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu video sizin uzun zamandır beklediğiniz bir video. Yaklaşık bir Eylül'den beri falan bekletiyorum çekmeyi. Şu anda da Kasım'ın sonundayız yani. Bugün sizlere yurt dışında üniversite okumakla ilgili tüm bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Ben de sürecin içine daha yeni girdim. Yaklaşık bir yıldır da böyle araştırıyorum yani sürekli bir şeyleri. Çünkü o kadar böyle dipsiz kuyu olan bir konu ki her zaman yeni bir şey öğreniyorsunuz. Yok işte benim tanıdığımın şusu şuraya gitti, yok aslında o böyle değilmiş, şöyleymiş falan. Hani her yeni gün yeni bilgi çıkıyor gerçekten karşıma. Ve böyle işler, aa biliyordum aslında, bir de işler böyle aa ben bunu biliyordum aslında böyleymiş falan gibi olabiliyor. O yüzden ben size şu anda e, bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. İlk olarak neden bu fikrin aklıma düştüğünü açıklamakla başlayayım. E, normalde ben zaten hani liseye başlarken yurt dışında giderim okurum ya da en kötü burada okurum, master'a oraya giderim falan diye düşünüyordum da hani çok da bir bilgim yoktu yani sadece hani gidelim, hani yurt dışında okumak hani iyi bir şey falan diye. E, ama şu anda daha farkında olarak baktığımda Türkiye'deki en iyi olarak nitelendirdiğimiz üniversiteler bile şu anda dünya sıralamasında beş yüzden yukarı yeri yok. Koç beş yüz diyebiliyorum. beş yüz civarı. Ee, onun dışında Boğaziçi dediğiniz okul yedi yüzde, Sabancı bin beş yüzde falan böyle sıralamalar. Yani hayatınızı Türkiye'de kurmak istiyorsanız, Türkiye'de yaşamak istiyorsanız bunlar tabii ki hala çok iyi üniversiteler ama ben mezun olduğumda Türkiye'den dışarı adımımı attığımda sanki bir geçerliliği olmayacakmış gibi hissediyorum ülkemde olduğu kadar. Bu yüzden de bu şeyle araştırmaya başladım. Hani ne oluyoruz diye bir araştırmaya başladım. Neymiş ne değilmiş öğrenmek için. Ve sonra gördüm ki hani yurt dışındaki, ben özellikle hani Avrupa bazlı gideceğim bu videoda. Hatta bazı yerlerde İtalya bazlı gideceğim direkt. Yurt dışındaki e, en üst üniversiteye gitmeyin atıyorum. Hani buranın Koç'una, Boğaziçi'ne gitmeseniz bile yine de e, dünya sıralamasında bizim en iyimizden daha yüksek sıralamadaki bir yere gidiyorsunuz. Dünya çapındaki geçerliliği daha yüksek olan bir yere gidiyorsunuz. O yüzden beni e, bu yolda teşvik eden en büyük şey bu kesinlikle. Bir de tabii ki oraya hani on sekiz yaşında gidiyorsun. Kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. Ne bileyim hani sıfırdan hayat kurma düşüncesi bana bayağı güzel geliyor yani. Deneyim olsun istiyorum. Hem de aynı zamanda yeni bir dil öğrenmiş olacağım. Onu da istiyorum çok. Ha bir de tabii ki network genişliği için bunu çok istiyorum. Çünkü orada tanışacağınız insanlar size dünya çapında geçerli olan kapılar açabilir tabii ki. Yanlış anlamayın bu arada, ben demiyorum ki işte burada okursanız işte hiçbir yere gelemezsiniz de hayatınız biter falan, asla öyle bir şey demiyorum. Türkiye'de de tabii ki çok iyi okullar var ve kendinizi geliştirdiğiniz sürece aslında her yerde güzel şeyler yaparsınız. Kesinlikle buna inanıyorum ben. Olay aslında biraz kişide bitiyor ama dediğim gibi ben sadece şansımı arttırmak istiyorum diyelim. Tabii ki araştırmaya başladıktan sonra şu soru kafaya düşüyor. Nasıl olacak o iş? Y K S denkliği olmuyor Almanya dışında diyebiliyorum ama Almanya'ya da hani ben gitmek istemiyorum. Yani Y K S ile gidemeyeceğim belli ki. Nasıl olacak? Şöyle ki iki tane sınav kategorisine ayıracağım. Bir tanesi dil, bir tanesi de akademik sınavlar. Ee, dilden başlayacak olursam en bilineni ve en çok da tercih edileni ielts ki ben de şu anda I E L T S'e hazırlanıyorum. Onun dışında toefl var. toefl da daha çok Amerika için olan bir Dil sınavı. Yani Amerika'daki üniversitelere başvurmak istiyorsanız ielts yerine TOEFL'a giriyorsunuz diye biliyorum. Ee, ama onun dışındaki ülkeler I E L T S'i çok hani okey bir şekilde tüm üniversiteler kabul ediyor diye biliyorum. Yalan olmasın. Ee, onun dışında bu yeni çıkan Duolingo'nun bir e, dil şeyi var. Cambridge'in var diye biliyorum. Yani böyle çeşitli çeşitli var ama en bilineni ielts ve TOEFL ve ben de I E L T S'i tercih ediyorum. Çünkü zaten Amerika'ya başvurmayacağım bile yani. Şimdi bir I E L T S'i kapatalım. Ee, bir de akademik sınavlar var. Bu S A T, A C T, ülke bazı sınavlar oluyor. Benim mesela İtalya T O L C. Onun dışında üniversitelerin kendi giriş sınavları oluyor. Onun dışında A P var. Ee, bir de ayrı bir diploma programı olan I B var. Bunlar işin akademik kısmındaki kabul şartları. Ee, bunların hepsini kısaca açıklayayım size. Ee, A C T hakkında çok bir bilgim yok açıkçası. Çok da ilgilenmiyorum. S A T e, uluslararası geçerliliği olan, hani hangi ülkeye başvurursanız başvurun yüksek oranda e, kabul edilen bir sınav. İngilizce ve matematik bölümü var. Test halinde oluyor. Onun dışında e, A P var. A P'de ders bazlı aldığınız sınavlar. Mesela atıyorum ben işletme okuyacağım. Makroekonomi, mikroekonomi bilmem ne, bu dersleri alıyorum. Ve e, bu dersleri aldıktan sonra da bu derslerin sınavına giriyorum. beş üzerinden de puanlandırılıyorum ve üniversiteye başvururken diyorum ki bak ben senin okulunda işte işletme ekonomi okumak istiyorum. Bunlar da A P skorlarım. Beni kabul ediyor musun? A P'nin de sistemi bu şekilde. I B zaten e, okulunuzda varsa okuyabileceğiniz bir program. O sınav bazlı değil aslında çok ama şöyle bir şey var. Mesela ben e, Hollanda seçeneği de vardı benim aslında bu senenin başında hani gidebilmek olarak. E, ama sonradan öğrendik ki Hollanda'daki birkaç üniversite dışında hiçbir üniversite Türk diplomasını kabul etmiyor. Yani siz şu anda bir ekolde okumuyorsanız, işte Fransız'da, İtalyan'da bilmem ne okumuyorsanız, e, normal bir liseye gidiyorsanız Türk diplomasına sahip oluyorsunuz çıkışta. Ve eğer okulunuzda I B diploma seçeneği yoksa da Hollanda'daki çoğu üniversiteye başvuramıyorsunuz bile. beş tane A P almazsanız. beş mi tam bilmiyorum yani fazla sayıda A P dersi alırsanız bir tek kabul ediliyor. Burada da devreye I B giriyor. I B daha çok aslında yurt dışına gideceği zaten başından beri kesin olan, bu konuda emin olan ve ona göre de hazırlanmak isteyenler için bir diploma programı. Biz nasıl şu anda işte edebiyat, Türkçe, coğrafya, tarih falan görüyorsak onlar da kendi derslerini görüyorlar. Bizim okulumuzda I B var mesela. Ben tercih etmedim, orası ayrı. Çünkü en başta yurt dışına gidip gidemeyeceğim kesin değildi. Hani böyle bir fikir aklımızda bile yoktu aslında daha çok. Ve hani sadece yurt dışına gitmenin yolunun I B'den de geçmediğini bildiğim için rahat davrandım ve T M seçtim. Hala da çünkü şu anda hani yüzde yüz ben gideceğim demiyorum. Başvuru yapılacak, kabuller gelecek, gelmeyecek, şartlara bakılacak ve ona göre gideceğim. O yüzden de I B seçip e, bir şeyler ters giderse işimi çok daha zorlaştırmak istemedim. Kaldı ki I B de zor ve yoğun bir program. O yüzden ben I B tercih etmedim ama böyle bir seçeneğiniz de var e, okulunuz eğer veriyorsa. Sınav kısmı bu şekildeydi ama özellikle e, son birkaç senedir Türkiye'den yurt dışına giden öğrenci sayısı çok fazla arttığı için e, okulların e, kabul şartları da daha çok zorlaşmaya başladı. İşte S A T ile kabul alıyorsa S A T puanı işte bin üç yüzden bin beş yüze çıktı. Bu arada S A T bin altı yüz üzerinden.
bin üç yüzden bin beş yüze çıkardı. Yani şöyle, yurt dışında bir de sadece sınav skorlarınıza göre alınmıyorsunuz okullara. Sınav skorlarını karşılıyorsunuz evet, ama bir de ekstra olarak C V ve motivasyon mektubu e, iletiyorsunuz okula. İşte okulu neden istediğiniz, şimdiye kadar hani sosyal olarak sadece akademik olarak değil hani neler yaptığınız, bu şekilde hani şeyleri de sizden istiyorlar. Ve ona göre de kabulünüz aslında geldiği için bu şartlar daha sıkılaştı, daha yükseldi. O yüzden zaten şu an herkes mümkün olduğunca işte çok sosyal sorumluluk etkinliklerine vesaire katılmaya çalışıyor. Çünkü C V'de görünecek bunlar. Olay aslında bundan ibaret. Ee, bu süreç gerçekten çok e, yoğun ve çok fazla detaylı bir süreç. O yüzden hani ben kendi başıma halledemeyeceğimi düşündüğüm için şu anda bir danışmanlık firmasıyla çalışıyorum. Onlar beni yönlendiriyor ve zamanı geldiğinde de kabulleri, işte ne bileyim başvuruları falan birlikte yapacağız. Birlikte ilerliyoruz. Ee, bu anlamda danışmanla çalışmak sizin için iyi olabilir. Çünkü mesela kendi adıma konuşayım. Ben hani ailemin ilk çocuğuyum. Ee, o yüzden de bundan önce işte hiç bu işlerde deneyimleri yok doğal olarak. Üniversitelerdir, yurt dışıdır, yurt içi mi daha iyi, şöyle mi olur, böyle mi olur bilmiyorduk biz. Ee, o yüzden de en başta her şey çok çok daha komplike gelmişti. Bir tecrübemiz yok, bilgimiz de yok. O yüzden e, dedik ki işi bilene bırakalım. O şekilde yani. Benim danışmanlık firmamın adı da Edunita. Bakabilirsiniz. Instagram hesapları falan var zaten. Ben aşağıya bırakırım ya da şu anda burada görüyor olursunuz zaten. O şekilde şimdi gelelim ben ne yapacağım? Ben ne yapıyorum şu anda? Şu anda arkadaşlar ben hem Türkiye'ye çalışıyorum, dershaneye gidiyorum. Tamamen Türkiye sistemi odaklı dershaneye gidiyorum. Aynı zamanda da yurt dışı sınavlarına hazırlanıyorum ama şu anda çok yoğun bir çalışma içerisinde değilim. Çünkü hala belli olmayan şeyler var. Ben böyle anlatıyorum ama e, işin içine girdiğinizde her şey aslında dışarıdan bakıldığı kadar aa iyi bari I E L T S'ten yaparım, İşte S A T'ye de girdik mi, skorlarda geldik mi başvururuz gibi olmuyor maalesef. İçine girdiğiniz zaman çok daha yorucu bir süreç. Benim şu anda e, İtalya'ya gideceğim kesin, yani şöyle diyeyim, bir yere gideceksem orasının İtalya olduğu kesin. Şöyle bir şey var ki S A T ile mi gireceğim yoksa TOLC'la mı gireceğim? Şu an bilmiyorum. O da bir, bir iki haftaya belli olacak muhtemelen. Çünkü şu anda TOLC denemesine girdim. İşte bu haftada S A T denemesine gireceğim. Ve oradan işte aldığımız skorlara göre ve istediğim bölümlerin, istediğim üniversitelerin kabul şartları da değişiyor bu arada. Ona da kontrol etmeniz gerekiyor. Kabul şartları değiştiği için şu anda TOLC'la girebileceğim yerler sınırlanmaya başladı. Bu da istediğim bir durum değil. O yüzden de daha hani geniş çaplı bir şey için, başvuru seçeneği için S A T daha mantıklı gelmeye başladı. Bu da böyle bir bilgi. Ama tabii ki zor bir sınav S A T. Yani gireyim yapayım, iki çalışayım yapayım gibi bir şey değil. Hele sizin sosyal medyada gördüğünüz bu işte S A T matematiğin en zor matematik sorusu, işte üç x artı bir eşittir onsa x kaçtır falan, asla öyle değil. <laughs> Keşke öyle olsa. İşte kırk soru varsa on tanesi işte falan öyledir yani maksimum. Ama tabii ki biz hani Türkiye eğitim sisteminde yetişen çocuklar olduğumuz için ya matematiği çok çok da sıkıntı değil. Yani yapılabilecek düzeyde kesinlikle. Ama işte işin içine İngilizce kısmı girdiği zaman işler karışıyor biraz. Çünkü metinler çok uzun ve bu sınava ana dili İngilizce olan insanlar da giriyor. Amerikalısı da giriyor. Adamın ana dili İngilizce.
Türk'ü de giriyor, İtalyan'ı da giriyor, Fransız da giriyor. Herkes giriyor bu sınava yani dünyada. O yüzden de e, biraz daha zor. TOLC'tan kesinlikle çok daha zor olduğunu söyleyebilirim ben. Çünkü TOLC denemesine girdim. Soru içeriğini biliyorum, konu içeriğini biliyorum. Çok daha zorlayıcı olur benim için S A T ama bilmiyorum yani. E, bu arada e, TOLC'un da içeriğini söyleyeyim. Mantık soruları var, matematik soruları var ve İngilizce okuduğunu anlama soruları var. Yalan olmasın hepsinden on üç tane miydi? Öyle bir şeydi sanki. Yani kesinlikle yapılamayacak bir sınav olduğunu düşünmüyorum TOLC'un. Bilmiyorum ya, belki de TOLC'la devam edeceğim. O zaman işim daha kolaylaşır. İşin bir de başvuru kısmı var. Ee, o nasıl olacak diye merak ediyorsunuzdur muhtemelen. Şöyle oluyor, üniversitelerin kendi başvuru işte siteleri var. Or- oradan başvuruyorsunuz. Ee, ama bunların belli tarihleri var. Bunu sıkı bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Başvuru tarihleri ne zaman başlıyor? Üniversitelerin tek bir başvuru tarihi olmuyor genelde. Birkaç session'dan oluşuyor. Mesela şu anda e, Kasım ayındayız. Çoğu okulun seneye için olan e, başvuru şeyleri başladı. Yani bu senenin sonunda liseyi bitirecek olan bir öğrenci, yani seneye üniversiteye gidecek olan bir öğrenci şu anda başvuru yapması gerekiyor. Ee, bu yüzden de bu işler için on ikinci sınıfta karar vermek, hani o yola on ikide girmek oldukça dezavantaj sizin için. Bu yüzden de eğer benden e, daha alt sınıfta olan insanlar bu videoyu izliyorsa ve eğer elinizde böyle bir imkanınız var gibi ise e, kesinlikle hemen karar verin. En azından ne yapmak istediğinizi bilin. E, çünkü yani ben diyorum keşke onuncu sınıfta ben bunu karar hani şey yapsaydım, verseydim. Yani ben bunu onuncu sınıfın sonlarına doğru araştırmaya başladım da hani bu muhabbetleri. Yani keşke diyorum ki dokuzun sonunda araştırmaya başlasaymışım da onda direkt I E L T S'imi, S A T'mi falan alsaymışım ya da hazırlanmaya başlasaymışım. E, ama geç olsun güç olmasın. Yani şu anda da kesinlikle hani geç kaldım değil de yani erkenden bitseydi keşke. Çünkü şu anda dershanem de var. Hani bir de bununla uğraşmıyor olurdum. O yüzden ne kadar erken karar verirseniz sizin için o kadar iyi olur. Ee, tabii başvuru tarihleri dolayısıyla da e, eğer son session'lara kalmak istemiyorsanız, ben işte ilk açıldığı gibi başvuru yapmak istiyorum bu üniversiteye diyorsanız sizin işleri on birinci sınıftan halletmiş olmanız gerekiyor. Çünkü bu sınavlara bir hazırlık süreci var, sınav tarihleri var, e, bunların sonuçlarının gelmesi var. E, bunların hepsi bir süreç. E, bu yüzden şak diye ben başvurumu yapacağım diyemiyorsunuz. Ve iş işten geçmiş olduğunda da siz çoktan on iki olduğunuzda zaten birkaç ay sonra başvurular başlıyor. O yüzden yani gerek yok bence on ikide böyle şeyleri bırakmaya. Bir de tabii bir yandan da Y K S var. O yüzden belirsizlikle kalmanız hiç hoş olmaz bence. O yüzden fikrimce bu işlere bir onuncu sınıftayken başlamak en ideali. Bir de şunu eklemek istiyorum. Ülkemizdeki sınav sistemi gibi değil bu sınav sistemleri. Yani yılda bir kere girme şansınız yok. Tarihlerini çok bilmemekle birlikte S A T sınavı mesela yılda altı kere veriliyor diye biliyorum. Yalan olmasın. Ama kesinlikle birden fazla kez girebiliyorsunuz yani sınava. Hatta herkes şunu der, e, yani uzman birine sorduğunuzda hani S A T'ye ben kaç kere girmeliyim? En yüksek puan ne zaman yapacaksan o zaman gir. Hani ilkinde mesela atıyorum bin dört yüz aldım, bir daha gir. Hani bin beş yüz yapamayacağının garantisi yok çünkü yapabilirsin.
E, o yüzden hani maksimumu görene kadar girmeniz tavsiye ediliyor. Ama on kere de girmeyin tabii yani de. E, ilkinde baktınız ben hani daha yüksek yapabilirim aslında diyorsunuz. İkincisine girebiliyorsunuz birkaç ay sonra hemen. ielts de yine aynı şekilde birden fazla kez girebiliyorsunuz yıl içerisinde. Ama tabii ki bu sınavların da belli bir giriş ücreti var. E, o da biraz bütçeyi zorlayabiliyor. Çünkü I E L T S'in giriş ücreti üç bin beş yüz lira oldu diye biliyorum. S A T'de o civar bir şeydir herhalde. Öyle yani. Tabii ki maliyetli işler biraz. İşin ücret kısmına biraz girmek istiyorum ama çok da hakim olduğum şeyler değil. O yüzden e, çok bir bilgi veremeyeceğim ama en azından kendi bildiklerimi aktarayım. E, İtalya özelinde konuşacağım çünkü diğer e, ülkelerin burs imkanları ne falan hiçbir fikrim yok. Ama bildiğim kadarıyla çoğu da İtalya kadar e, verici değil bu konuda. E, İtalya'nın D S U denen bir bursu var. Bu Milano'da geçerli olan burs diye biliyorum. E, farklı bölgelerde e, farklı isimlerle oluyor diye biliyorum. E, bu burs e, sizin maddi durumunuza göre veriliyor. Ama zaten şu anda ülkenin e, ekonomik durumu nedeniyle e, çoğu Türkiye çıkıyor diye biliyorum. Bir böyle bir seçenek var. Aynı zamanda devlet üniversiteleri de çok çok yüksek fiyatlı değil. E, genelde üç bin bandında, üç bin euro bandında yıllık. Mesela diyelim ki D S U bursu aldınız, aynı zamanda bir devlet üniversitesinden de kabul aldınız. E, çok rahat bir şekilde o burs muhtemelen sizin üniversite paranızı tamamen karşılar. Sadece yaşam maliyeti kalır. Yaşam maliyeti kısmında da şöyle bir şey var. Nerede okuduğunuza göre çok çok değişir tabii ki bu. Yani İtalya genel olarak çok pahalı gidilmez diyemiyorum. Çok uygun hayli hayli gidilir de diyemiyorum tabii ki. E, kesinlikle bölgeden bölgeye özellikle kira fiyatları çok değişiyor. Aynı zamanda gideceğiniz okulun yurdu var mı yok mu? O değişiyor. Odada mı kalacaksınız yoksa kendi başınıza ev mi tutacaksınız yoksa yurt mu seçeceksiniz bilmiyorum. Ee, o yüzden bu işin e, biraz sıkıntı olan yeri aslında aylık maliyetler konusunda konaklama ücreti. Onun dışında da e, bir tek sizin işte yeme içme, ulaşım, işte biraz da keyif, e, o kısım maliyetleri var. Onlar zaten kişiye özel olduğu için onlara hiç girmeyeceğim ama genel olarak devlet üniversiteleri üç bin euro bandında diye biliyorum. Özel üniversitelerde genelde on küsürden başlıyor. Özel üniversitelerinde akademik başarıya ve yine maddi duruma göre verdiği burslar var. Ama bu tabii ki hani özel de oldukları için üniversiteden üniversiteye değişiyor. Ee, hepsi ne istiyorsa o sistemi uyguluyor. O yüzden bunu kendiniz de araştırabilirsiniz aslında. Hani benim burada bir yönlendirme yapmam çok doğru olmaz. Biraz konudan konuya atlıyor gibi hissediyorum ama her şeyi yeri geldiğinde anlatmaya çalışıyorum. Bu genel hatlarıyla bence e, kafanızdaki soruları cevaplamış oldum. Ha bu arada hangi bölümü istiyorum onu da söyleyeyim. Benim en başta istediğim bölüm kesinlikle e, işletme yani ama orada işletme olarak geçmiyor çoğu yerde. E, Economics and Management olarak geçen var. İşte Business Management, Digital Management diye bir seçeneğim de var. Yani genel olarak Management, Economics o tarz şeyler. Bazı bölümlerde işin içine Social Science da giriyor. Aslında dediğim gibi yani bizdeki kadar e, sınırlı bölümler yok orada. Yani direkt mesela ekonomi değil. Orada ekonomiye altı tane alt başlık daha açıyor. Bunun gibi olduğu için de hani onlardan Ee, daha bana yakın olanlarından birini seçeceğim artık inşallah. Ama genel olarak dediğim gibi ekonomi, işletme. O yüzden de bu saydıklarım belki siz eğer sayısal bir bölüm istiyorsanız değişebilir. Mühendislik, tıp vesaire istiyorsanız değişebilir. Ya da sadece sosyal bilimler istiyorsanız, atıyorum felsefe okumak istiyorsunuzdur, yine değişebilir. Onları ben bilmiyorum. Ben sadece şu anda kendi bildiklerimi aktarıyorum size dediğim gibi. Ee, sınavlar kısmına gelecek olursak da I E L T S'e e, ben mesela çok şey gözle bakıyorum. I E L T S zaten yaparız. Ama öyle değil. Yani I E L T S de zor bir sınav. Yani benim için zor en azından. Geçen gün denemeye girdim bu arada. Skorum da gayet hani beni mutlu etti. Çünkü hani e, birazcık bir writing çalışmasıyla şu anda istediğim tüm üniversitelerin I E L T S skor beklentisini karşılıyorum. E, o yüzden I E L T S'te aslında birazcık içim rahatladı şu anda. E, S A T TOLC E kısmına gelecek olursam işte orayı bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, şöyle diyeyim, TOLC genel bir sınava da aslında o başlıklara ayrılıyor. TOLC E var. Beni ilgilendiren bir tek TOLC E olduğu için kalanlarını bilmiyorum. Hemen sizin için bakayım. Mesela TOLC I diye bir sınav var. Muhtemelen I diye okunmuyor ama hani yazılış olarak anlayabilmeniz için öyle diyeceğim. Bu mesela mühendislik bölümünü tercih edenler için genelde. TOLC E var. Yani TOLC E. Benim gibi ekonomi, işletme, uluslararası ilişkiler, işte siyasal bilimler gibi bölümlerde okumak istiyorsanız buna giriyorsunuz. TOLC F var. TOLC F yani. Ee, daha çok kimya, eczacılık, fizik, işte sağlık bilimleri, spor bilimleri gibi alanlar için. Yani böyle böyle dediğim gibi bir sürü TOLC türü var. Siz e, istediğiniz bölüme uygun olanı alıyorsunuz. Ama bu dediğim gibi İtalya özelinde bir sınav. Yani bu sınavın sonucuyla gidip Hollanda'ya başvuru kesinlikle yapamazsınız. Nasıl bizim Y K S'miz, onların da TOLC'u gibi düşünebilirsiniz aslında. Zaten TOLC'da çıkıyor olan e, şey başlıkları sizle paylaştım. Dediğim gibi mantık, matematik ve okuduğunu anlamı var. Bunun da yine derslerini veren kurumlar var, hocalar var. Ee, onlardan eğitim alıyorsunuz. Kendiniz çalışabilir misiniz buna bilmiyorum. Ee, araştırılabilir. Bir de S A T var benim şu anda kafamda olan. S A T'de dediğim gibi zaten uluslararası geçerli olan bir sınav. Yani sadece İtalya'ya başvurmuyorsunuz. Ben şu anda Belçika'ya da başvurabilirim, İtalya'ya da başvurabilirim. Yani benim Türk diplomamı kabul eden bütün ülkelerdeki bütün üniversitelere ben şu anda işte yollayabilirim S A T skorumu, öyle diyeyim. S A T'nin genelde Türk öğrencileri zorlayan kısmı İngilizce kısmı oluyor. İngilizce kitap okumak, bol bol soru çözmek İngilizce, kelime dağarcığınızı geliştirmek kesinlikle S A T'de çok önemli. Yani aslında e, Türkiye sınavı için ne yapmanız gerekiyorsa aynısını kopyalayın, İngilizcesini yapıştırın S A T'ye. Bu. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Eğer merak ettikleriniz varsa hala aşağı yazmayı unutmayın. Bu videonun part ikisini de çekebilirim. Hatta bir sonrakini soru cevap olarak da yapabiliriz. O yüzden sorularınız varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Sizleri bu konuda mümkün olduğunca bilgilendirmeye çalışıyorum. Çünkü hani sizin için de en iyisi olsun. Herkes nerede mutlu olacaksa orada olsun. En hayırlısı neyse o olsun. Güzel olsun. Tabii hiç konuşmadık ama işin bir de şu kısmı var. Psikoloji. Oraya gittiğinizde kendi başınızasınız. Eğer bir arkadaşınızla vesaire gitmiyorsanız. Ki öyle gitseniz bile aileniz yanınızda değil. Arkadaşlarınızın çoğu yanınızda değil. Muhtemelen tüm ömrünüzü geçirdiğiniz şehirde, ülkede değilsiniz. Sizin dilinizi konuşmuyorlar. Bunlar biraz zorlayıcı olabilecek etmenler. Genelde zaten giden herkes ilk üç ay bir bocalıyormuş diye duyuyorum çevremden. Yapamayıp geri dönenler de oluyor. Hani o şeye ayak uyduramayıp ben Türkiye'ye dönmek istiyorum diyenler de oluyor. Tamamen aslında kişilik meselesi bu konu. Diyorsanız ki ben hani tüm e, güncel hayatımdan uzaklaşıp kendi başıma yeni bir hayatta mutlu olabilirim. O zaman yurt dışı aslında sizin için gayet hani uyum sağlayabileceğiniz bir yer olabilir. Yani dediğim gibi o yüzden e, işin bu kısmı da var. Bunu da düşünerek hareket etmeniz en doğrusu. Ama mesela bu pek aklıma gelmiyor benim çalışırken, hani ne bileyim bu sınavlara girerken vesaire. Ama bazen böyle bir düşüyor. E, ha diyorum ki ha bunların hiçbiri olmayacak aslında. Mesela alo Berra işte şimdi çıkalım şunu yapalım falan olmuyor. Tabii ki bir de mesafesi var. Hani istediğiniz zaman gidip gelemiyorsunuz. Hani zırt pırt gidilecek bir mesafe değil en azından, öyle diyeyim. Yani tamamen aslında kendi ayaklarınızın üstündesiniz. Kısmen tek başınızasınız ama tabii ki çevrenizde genişleyecek zamanla. Ama e, benim için e, bilmiyorum, çok da e, göz korkutucu gelmiyor. Kimisine çok korkunç geliyor bu duygu. Ama hani ben genel olarak zaten e, değişiklik seven, ne bileyim hani monotonluğu sevmeyen bir insan olduğum için güzel, yani düzen değişikliği ben çok severim. Taşınmayı falan çok severim. O yüzden aslında benim için biraz biçilmiş kaftan bile yani. Dediğim gibi aslında hani kime göre olduğu çok çok değişkenlik gösterebilecek bir konu. Sizin geleceğinizin büyük bir kısmını etkileyebilecek bir konu. E, o yüzden de kesinlikle bilinçli hareket etmek gerekiyor. Hani sırf yurt dışı olsun diye de gitmek pek mantıklı değil. Kesinlikle seçenekleri güzel değerlendirmeniz gerekiyor. Kendiniz için en iyisinin ne olacağını bilmeniz lazım. Ben de bu yolda sizleri biraz e, aydınlatabildiysem ne mutlu bana. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. E, umarım faydalanmışsınızdır aslında daha çok. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.